Vatan destanı o kadar dolu ki toprağına şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilalli kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın, o kadar leventsiz fidan gibisin. Çiçeksin bayılır kuşlar kokundan, her dalın bir yay ki zümrüt okundan, müjdeler fısıldar ergen okundan, bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihana bedel Türk eli, açtığın cenkleri yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, demek şimdi sen bir cihan gibisin. Bir insan nihayetinde kemikle ettir. Bu et, bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu, cennete bir yeşil meydan gibisin. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömürsün. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Yeni bir ay ördün, al bayrağına, girdin en son irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına, ezelden susamış ceylan gibisin. Ezelden susamış ceylan gibisin. Görünüyor.
Bin canla seviyorum Türkiye'mi. Dirilir dirilir de ölürüm ben. Çok özel yaratmış hak bedenimi. Ancak Türkiye'mle örtünürüm ben. Sakarya nehrinden Dicle Fırat'a sağanak sağanak dökülürüm ben. Kardeştir herkes Edirne'den Ardahan'a, zengin nüfus, zengin bir kültürüm ben. Sizleri İbrahim Bayri hocamızın rehberliğinde Erzurum Bar Ekibi gösterisi izlemeye davet ediyorum.
Vatan, vatan diyerek erdik de dadaş olduk. Vatan için nice can verdik de dadaş olduk. Tarih boyu düşmana asla boyun eğmedik. Allah diye cepheye vardık da dadaş olduk. Binlerce şehit verdik, kefen dahi sarmadık. Kardeş dedik, sarıldık, birbirimizi kırmadık. Gece gündüz yürüdük ama hiç yorulmadık. Nice çetin düşmanı kırdık da dadaş olduk. Kazım Paşa Halit'le canımızı adadık. Al bayrağın rengini kanımızla boyadık. Aziziye, Aziziye şahittir, burçlarına dayandık. Bu başı bu vatana verdik de dadaş olduk. Doğuda kaleyiz biz, Erzurumlu dadaşız. Edirne'den ta Kars'a bütün yurtta kardeşiz. Kimimiz gazi şehit, kimimiz de bektaşız. İkilik yapanları, ikilik yapanları sürdük de dadaş olduk. Analar balda satır, bizler de kılıç çaldık. Kükredik coştuk ama desturunu haktan aldık. Yurda kemlik yapana ilahi aşkla daldık. Biz bu hürriyeti, biz bu cumhuriyeti kurduk da dadaş olduk. Biz bu cumhuriyeti kurduk da dadaş olduk.
İbrahim Bayra hocamıza ve baro ekibine teşekkür ediyoruz. Şehit Astsubay Çavuş Soner Özübek Yatılı Bölge Ortaokulu öğrencilerinden Enes Nas'ı Akıncılar adlı şiirini okuması için davet ediyorum.
Akıncılar. Akıncılar. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı. İlerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi bir semte atıldık yedi koldan. Şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün güller açmış görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Sizleri Narman Anadolu Lisesi müzik öğretmenin, öğretmenlerince hazırlanan türkü ve şiir sunumunu izlemeye davet ediyorum.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak
İçin Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta una da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
İçinde vurdular beni, Çanakkale içinde Beni ölmeden mezara koydular beni, of gençliğime. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğime.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kastın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın, heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.